Merhaba arkadaşlar. Bugün Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi ders ekle sil işlemleri hakkında konuşacağız. Bunun için AÖF öğrenci girişi yazıp Google'a kendi sayfamıza giriş yapıyoruz. Burada ana sayfadan ders ekle sil işlemlerini bulmamız gerekiyor. Evet, gördüğünüz üzere orada ödeme ve ders ekle sil işlemleri bulunuyor. Burada bulduğumuz sayfada ders ekle sil işlemlerine başlaya tıklamamız gerekiyor. Siz buradaki yazıları tek tek okumak isterseniz okuyabilirsiniz ama ben artık 4. sınıf olduğum için okumayı tercih etmiyorum. Ve ileri butonuna bastığımız zaman karşımıza çıkan ekranda derslerimiz çıkacak. Ama ben daha öncesinden kendi derslerimi eklediğim için size örnek olması açısından derslerimi teker teker siliyorum ki tekrar ekleyebileyim diye. Bütün dersleri sildiğime göre şimdi tekrardan ekleyebiliriz. Bunun için ekle butonuna basıyoruz ve karşımıza çıkan ekranı onaylıyoruz. Böylelikle derslerimiz yukarıya doğru ekleniyor. Yukarıya eklenen her ders bizim bu sene göreceğimiz dersler oluyor. Yani isterseniz benim ekranımda sadece 5 tane ders var. Siz farklı dersleri de teker teker ekleyebilirsiniz. Üstten ders veya alttan ders alarak. Her dersin kendine ait kodları var. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi teker teker dersler eklendi. Aşağıda ders kalmadı. Sizin kalabilir veya kalmayabilir. İnternetten kendi derslerinize bakın. Evet, şu an işte 30 kredilik 5 dersim var. Şimdi ileri butonuna tıklıyoruz. Böylelikle karşımıza çıkan ekranda ne kadar para ödememiz gerektiği ve 2024-2025 yılı öğretim yılı bahar döneminde seçtiğimiz dersler gözüküyor. Tabi isterseniz bunu 2025-2026'ya da ders bırakarak daha sonra şey yapabilirsiniz, hani dersinizi alabilirsiniz. Ama ben bırakmak istemedim. Şimdi aşağıdaki yazıyı okuyabilirsiniz. Çok önemli bir şey değil. Direkt onaylamanızı istiyor zaten sizden. Siz onay verdiğiniz zaman karşınıza çıkan ekranda ders seçimi tamamlandı şeklinde bir yazı çıkıyor ve burada ne kadar dönem borcunuz olduğu, ne kadar süre içerisinde bu parayı ödemeniz gerektiği yazıyor. Ben ödeme yapmayacağım şimdi ama sizin görmeniz açısından ödeme ekranını da açacağım. Çok kolay bir şey, çok da zor bir şey değil. Evet, şu an karşımıza gelen ekran bizim parayı ödememiz gereken ekran. Tabi ben burada kart numarası falan girmeyeceğim ama sizin görmeniz açısından bu şekilde giriliyor. Buradan ödeme yapabiliyorsunuz. Süremiz var. 10 dakika içinde tamamlamanız gerekiyor. Ve herhangi bir banka kartı geçerli oluyor. Bu kadarcık bir şey bu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.